Eyvahlar olsun, uyanmışlar.
Ayşen dua et de bizim mevzuya uyanmasınlar. Ses çıkarmadan direkt yataklara gidiyoruz. Yürü.
Günaydın.
Daha yeni mi geliyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Yatağınızda yoktunuz. Nereden böyle?
Biz sabah erken kalktık. Erken kalkınca dedik ki şeye gidelim.
Neye?
Balığa.
Balığa mı?
Aynen. Madem dedik erken kalktık, hadi dedim. Dedi, balığa gidelim.
Balıklar nerede?
Bravo Pelin. Çok güzel soru.
Bravo. Bravo. Harikaydı.
Ayşen'cim balığa gitmek senin fikrinde. Anlat bakalım balıklar nerede?
Anlatayım. Ya bizim Necmi amcamız yok mu? Evsiz hani. Onu gördük, kıyamadık. Verdik balıkları ona.
Ah yavrum.
Ay kızım benim.
çok iyi yapmışsınız.
Ay canım.
Canım canım ya.
Aynen öyle oldu.
E peki bir şey söyleyeceğim. Bu üzerinizdekiler dünkü kıyafetleriniz değil mi? Ha? Niye balığa bu kıyafetlerle gittiniz? Kız niye üstünüzü değiştirmediniz siz?
Bravo kızım.
Bravo.
Sağ olun.
Aferin.
Ne demek?
Güzel soru.
Her zaman buradayım.
Balığa mı gidiyoruz canım? Balığa gidiyoruz. Yani ne yapalım? Biz de değiştirmedik hani yeni kıyafet falan filan zor iş diye.
Öyle gittin.
Ha.
Mantıklı, çok mantıklı. Bravo.
E mantıklı tabii enişte. Herhangi biriniz bu kızın daha önce mantıksız olduğunu gördü mü? Görmedi. Anne çok açım ben. Yumurta yaptın mı sen ya?
Gecenin o saatinde el alemin evine ne işiniz vardı oğlum sizin?
Babacığım, önlük.
Başlatmayın önlüğünüzden.
Ya baba ama hani artık biraz ayıp oluyor. Bu kadar da insanın üstüne gidilmez ki yani. Şimdi eşek kadar insanlarız biz ya. Bugün evlendirsen dokuz ay sonra çocuğumuz olacak.
Ya.
Bravo.
Teşekkür ederim enişte.
Çocuk deyince iş... Devam.
E tamam mı? Bademini geçtim de. Ayşen.
Ne olmuş Ayşen'e?
Ya şimdi...
Hı.
Dün bu bana geldi. Dedi ki, abi dedi, Yasemin çok üzüldü. Önlüğünü de burada unuttu. İyice üzülek bu kız. Hadi götürelim dedi. Dedim ki kızım saçmalama. Yani akşam akşam başımıza iş alırız. Bir de babam çok kızar dedi.
Evet kızarım, hem de çok kızdım.
Adam yanımızda dura dura yalana bağışıklık kazandı.
Ya biliyorum baba. Senin yerinde olsam ben de kızarım zaten ama dün akşam bir geldi bu. Gözler olmuş boncuk boncuk. Hani bir tane şuradan düştü. Dedi ki abi dedi Yasemin hiç gitmek istemiyor dedi. Önlüğü de burada. Şimdi kız çok üzüldü dedi. Hani gözü de yaşlı falan, ben de tabii dayanamıyorum ben buna. Yelkenler falan indi aşağı.
Dayanamaz. Asla dayanamaz. Ah benim canım abim. Oh.
Bravo, bravo.
Abi işte kardeşlik bu.
Yani, ya.
Evet.
Bana bak.
Ama yani evladım, çocuğum yani. Ya o gece o saatte gidilmez ki. Hele o eve hiç gidilmez. Evet.
Doğru.
Ya.
Siz iki kıvırcık bana bakın bakayım. Hani Yasemin istemişti önlüğü. Ne oldu?
O istedi. Ama ben yani gece gece kız başıma Allah korusun yolda başıma bir şey aman.
Tabii şimdi ben de ricasını kıramayınca e, gittik. Biz aslında önlüğü verip geri çıkacağız, tamam mı? Ulan gittik çaldık kapıyı. Ateş açtı. İlla gel, illa gel. Yılışık yılışık kahve. Ya dedim ki ne kahvesi, bizim gitmemiz lazım kardeş falan. Neyse biz girdik kahveyi içmeye başlarken kim gelse beğenirsin. Asaf.
Aa.
Bir de Asaf'ın evden gitmesini bekledik. Uyusun falan filan hesabı. E, balık balık derken bu saat.
Neyse ya. Neyse canım, bir şey olmamış. Evet. Verilmiş sadakamız varmış. Hadi geçelim masaya hadi.
<laughs> Hadi.
Bir dakika. Hem arabayla hem motorla mı gittiniz?
İzin verirseniz bir anlatayım o zaman enişte. Şöyle oldu şimdi. Biz çıktık arabayla. Baba ben sana iki haftaları ne diyorum? Hilmi Usta'ya şanzımanı yaptırmaya gitmemiz gerekiyor diyor muyum? De, diyorum ha. Biz çıktık yolda gidiyoruz. Ayşen yanımda. Ne oldu? Şanzıman kucakta. Ya biz arabayı orada bırak. Ayşe'nin içine kilitledim şimdi. Gece bir de yani bırakamıyorsun. Ayşe'nin içine kilitledim. Çıktım gittim. Motoru aldım. Motoru aldıktan sonra geldim Ayşe'ni aldım. Çıktık oraya gittik.
Peki bravo bravo abi. Motor nerede?
Burada enişte bak.
Kızım benim.
Efendim? Hmm. Hı hı. Yerleşebildin mi? Güzel. Sonra ararsın beni. Ee gelin hanım? Hani çok acıkmıştın, hiçbir şey yemiyorsun. Yoksa sofrada istemediğin, beğenmediğin bir şey mi var?
Olur mu canım? Mükellef sofra. Vallahi ordu doyar bununla. Ama ben böyle sofralara alışık değilim.
Alışırsın. Alışırsın. Bu hayatta en kolay rahata alışılır. Ama benden sana bir tavsiye, sen yine de pek kaptırma.
Abi.
Ah affedersin Gülriz. Yine mi gaf yaptım? Doğru. Gençlere anlayışlı davranmak <laughs> lazım. Ee, ama işte yani elimden bu kadarı geliyor hayatım. Ayrıca kafamın takıldığı şeyler var. Bu evde acayip bir şeyler dönüyor. Böyle kameraların kapanması falan.
Normal?
Hmm.
Hı, normal. Yani ben bu aralar çok duyuyorum böyle şeyler. Böyle sistemlere giren virüsler falan. Oluyor yani böyle şeyler. Yazık. Dünya kadar para veriyoruz.
Madem ailenin parasıyla bu kadar ilgilisin, kazanmak için de bir şeyler yaparsın artık.
Hmm. Ne gibi işler mesela? Yani sen benim kazandığım parayı beğenmiyorsun.
Şoförlükten kazandığın paradan söz etmiyorum. Gerçek işini yapmanın zamanı geldi.
Birincisi şoförlük değil, pilotluk. Artı doktorluk yapmayacağım konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum baba.
Ne iş yapsın mesela abi?
Ben ne istersem onu yapacak. İtirazınız var mı Ateş Bey? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Ne kadar uslu çocuk olursan o kadar mükafat kazanırsın. Ah, bu arada al bakalım. Sana ait olanlar. Çekinme oğlum, al. Alsana. Al.
Teşekkürler babacığım. Çok bonkörsün.
İzninizle ben gidiyorum. Afiyet olsun gelin hanım.
Estağfurullah, müsaade sizin.
Yasemin kusura bakma ne olur.
Yok canım, önemli değil. Siz ne yaptınız ki?
Abim işte. Aman neyse tamam. Biz keyfimizi bozmayalım. Bugün çıkalım şöyle güzelce alışveriş yapalım. Yeni yeni güzel güzel şeyler alalım, tamam.
Aa, gerek yok.
Yaparız yaparız. Alışveriş yaparız. Yalnız bizim çok ufak bir işimiz var. Biraz acil. Hemen kalkmamız lazım. Hadi.
Ya tamam acil işiniz var da bırak da kız iki lokma bir şey yesin.
Hiç önemli değil. O alışkın açlığa. Hadi gel. Sonra ben sana bir şeyler ısmarlarım. Bak babam kartları da verdi. Hadi gel.
Ah gençlik ah. Yani ilk kahvaltımızı böyle hayal etmemiştim ama olsun. Ateşim yanımda nasıl olsa.
Ya gerçek aşksan?